Hepinize merhaba arkadaşlar. Mesela birlikte Brawl Stars'ı bitirdiğime müjdelemek istiyorum. Buradan tam iki tane büyük kutu olunca arkadaşlar bu kutuları açacağız ve şimdi GS'de göstereyim. GS'de de bayağı var. GS'de biraz kupa kasalım diyorum. Bakın arkadaşlar, bir sürü şey var. Ne? Aa, tamam. Alalım ödülümüzü. İlk defa giriyorum bugün GS'ye. Bak 39 taşa inmiş. Domuz binicisi kal. Hiç taş var mı burada ya? Alasım geldi onu bak. Bakayım taş. Hiç yok mu? Burada var. Buraya kadar görev yapabilir miyiz? Acaba? Yaparız ya, ben güveniyorum. Yaparız yaparız ama haritaya bağlı, bir de harita var. Arkadaşlar. Harita da iyi, tamam. Kupa az ya, o yüzden Barley'li bir de görev var. Ben öldüreceğim onu. Kill. Ya şansına gel adamın ya. Şöyle. Hemen ulti kastım hemen. Ya ben alacağım onu ya. Lütfen. Yes. Birinci killimiz. Ben Dynamite'de daha iyi oynuyorum ama. Aha, internet arkadaşlar. İnternet yüzünden öldüm ha. Bak öldürüyordum hadi be. Neyse, artı bir kupamızı alıyoruz. Oho, 40 düşman öldüremem ben bu videoda. Daha kolay bir görev yapmam lazım. Şu Rico'yu yapayım mı? Yapayım bakalım. Rico'da her yerde görev var. Hadi bakalım. Hadi bakalım hadi. Şeyi de kontrol edeceğim. Dynamite'la varsa Dynamite'la yaparız. 2 dakikada. İyi oldu. Çok yükümüz var. Al sana Rico. Ah be. Kaçtı adam ya. Şöyle. Ben de böyle sıkılınca atıyorum. Savaşa girmeyeceğim ben hissedince. <laughs> Çok güzel yaptım.
Hadi. Yes. Oh. Döneceğim. Tim kanka. Oo, oo. Şöyle duvar arkası yapıyorum ama kırmazsın be duvarı. Bak burayı kırmadı. Saldım adam arkadaşlar. Taçsız kral. Hadi bakalım. Onu öldürmeyin bak. Onu öldürmeyin. O benim team. Sıkayım mı? Ah. Vurdum arkadaşlar artık yani. Bitmişti. Çünkü sürekli atarsa biz zaten öldük. Onun da canı azdı. Direkt. Mike görev var mı Mike? Burada da 21 tane kutu var. O maç kazan Dynamike doğru. Bunu ben video dışında yaparım. Hadi bakalım. Aynen. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Ben bunu ölmem. Ben bunu öleceğim yani. Seni öldürürüm ben. Ah ölmüyor. Bak canım az diye dalıyorlar. Ne oluyor sonuç? Sonuç. Ah. Vallahi. Çok zorluyorlar beni. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Ah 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 ah. Çok daldılar ya her taraftan. <sighs> Hadi bakalım. Bu arada Race Esports'a gelmek istiyorsanız gelebilirsiniz. Race yazın yeter. Herkes gelebilir. 1 milyon 2 ay 1 milyon 100K'ya az kaldı. Ha ben almamışım. Yasin yemin ederim çok iyi bir adamsın. Valla. Yani Furkan. Bak Furkan yani şey yapma. Yani beni kurtardı. Harbi. Oo. Oo. Aldık biz yükümüzü. Yani team. Kanka team. Team team. Kanka team diyorum. Team team. Yani sattım beni hemen ya. Yani var ya ben senin işini bitiririm yani. Yani ben öldüreceğim. Acımayacağım. Beni kurtardı diye ilk acıdım. Acımamak gerekiyor. Hemen boşta kalınca adamlar satıyorlar. Ah. Ha. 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 Hadi bakalım. Ben şimdi ha, ben tim olurum. Yes. Hadi bakalım. İstemiyorum. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Başka videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.